Ordu Tunalar Fiat Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben hasar danışmanı Muhammed Ali Şenel. Bugün sizlere hasar süreçleri hakkında bilgi vereceğim. Hasarlı araçlarınızı kaskodan ya da karşı araçların trafik sigortalarından yaptırmak için mutlaka polis veya jandarma zabıt tutanağı, anlaşmalı tutanak ya da hasarın oluş şeklini il, ilçe, tarih ve saat belirtecek şekilde anlatan sürücünün beyanı olması gerekmektedir. Maddi hasarlı ve birden fazla araçların karışmış olduğu kazalarda öncelikle çevre güvenliği alınıp mümkünse kazaya karışan araçların plakaları görünecek şekilde fotoğrafları çekilmelidir. Araçların ruhsatları, trafik poliçeleri ve sürücülerin ehliyetlerinin görüntüleri alınarak tarafların anlaşması durumunda manuel olarak doldurulan anlaşmalı tutanak hazırlanıp iki nüsha halinde iki nüshalarının da ıslak imza atılarak doldurulmalıdır. Anlaşamama durumunda ise ya da yaralanan bir kimse var ise 112 acil servisi ve trafik ekipleri çağrılarak işlemler tamamlanır. Hasarlı araçlarınızın sürüş için risk oluşturabilme ihtimaline karşı Fiat Yol Yardım Hizmetimiz olan 444 22 55 numaralı hattı arayarak veya trafik poliçelerinizin üzerinde yazan yol yardım hizmetlerini arayarak çekici talep edebilir. Ordu merkezde bulunan Fiat yetkili servisimize getirebilirsiniz. Servisimizin Fiat marka araçlarınız için fabrika, üretim ve onarım standartlarına uygun onarım gerçekleştirebilecek olan donanımlı personel ve kadromuzda sizlere hizmet vermek için burada bekliyor olacağız. Bizleri Instagram hesabımızdan takip ederek siz değerli müşterilerimiz için hazırlamış olduğumuz içerikleri görebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak isterseniz ise sizleri de Ordu Tunalar Fiat Yetkili Servisine bekliyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.